Makedonya'da Ohri'deyiz. Tarihi biliyoruz.
22 Ağustos Perşembe saat 10'u 6 geçiyor. Akşam saatlerindeyiz.
Akşam.
Döndür.
Makedon abur cuburlarını deneyeceğiz.
Görünmüyor.
Hayır, Makedon cipslerini. Abur cubur yok.
Ama şimdi şey de var.
Ne?
Fanta falan da var ya.
Fanta falan da var ya, Türkiye'de yok onlar.
Ha, okey, tamam.
Şimdi bu sıra sıra denesek mi?
Evet, ilk gösterelim.
Bunlar var.
Başka var mı?
Bir de
Şey, ne içiyorsun? Camsil mi dedikleri sudan var.
<laughs> kameranın arkasındaki tripodumuz var.
Ha, kameranın arkasında da Camsil'in yeşili var.
Bir de bunu en son göstereyim.
<laughs> Doglu
Oh my God dostum.
hot doglu cips yiyeceğiz şimdi.
Oğlum bu niye kötü kokuyor?
Abi yapıştırın.
Tadı çok kötü abi. <laughs>
Oğlum çok iyi lan.
Kaç dinardı bu?
Hardal tadı geliyor.
Ben pek beğendiğim söylenemez. Ama yerim, yerim.
Harbi mi diyorsunuz lan? Bunu ben yiyeceğim. Bu lan.
Kötü kanka. Smoky. Caciki.
Antep fıstık ne Antep fıstığı ya?
<laughs> Aynen.
Yer fıstıklı olması lazım. Bu 49 dinar verdim buna.
Oğlum ucuz bayağı. Bu arada Türk lirası, bir Türk lirası 0,60 dinara denk geliyor.
Öyle bir şey aynen. 60 dinar 1 euro.
1 TL 0,60 dinar. 1 dinar 1,60 TL.
100 lira verip 162 dinar alabiliyoruz değil mi?
Aynen.
Tamam öyle tamam. Güncel.
En günceli bu. <laughs> Dur.
<laughs> Dur dur yapıyoruz.
Yeme.
Ama bunun bir olayı yok. Bu Antep yani bildiğimiz yer fıstıklı cips ama.
Antep fıstıklı.
Yer fıstığı kaliteli cips.
Ama güzel ha.
Ben beğendim.
Yani yer fıstığı harbiden.
Oğlum sana beğenmiyorum dedik mi hepsini alıyorsun ama <laughs> nasıl beğenmiyorum diyeceğim.
Fıstık da güzel geliyor bu arada. <laughs> Allah'tan YouTube'a video çekiyorum.
<laughs>
<laughs>
Dinozorlu cips.
Ha. Bayağı lan.
Dinozorlu. Bak böyle yapacağım ben de. Al.
Amına koyayım, bu pahalı kameralarda oluyor.
<laughs> Tamam, aynen.
Yiyoruz mu? 2'ye 1.
İyi.
Ben beğendim.
Oğlum iyi.
28 dinara göre bayağı iyi bu.
Lan 28.
28 dinara göre kötü de.
<laughs> Aynen doğru. <laughs> Doğru söylüyor kanka.
<laughs> Ama güzel yani.
Oğlum çok bir albenisi yok. Bu 3 lira falan olsa alırdım mesela.
Ama şey paketi çok kötü ya. Ben kötü bir şey bekliyorum.
Ama
<laughs>
<laughs> Ben paketine göre yargılamayacağım. Yes bro.
<laughs> yeah.
Bu ne lan?
Arkadaşlar bu da fıstıklı lan.
Ama markası ne?
Ha oğlum.
Bakmayayım.
Yes. Kolit.
Kolit yes.
Kolit Foods. Oğlum bu şey lan.
Bu da yer fıstıklı.
Ha yok değil.
Yer fıstıklı var.
Ha, evet. Yer fıstıklı. Bir şey diyeyim mi? Bu iyi ha.
Ben de beğendim.
Evet.
Bayağı iyi. Ama ben hot dog'u çok beğendim lan. O güzeldi.
Hot dog hangisi ya?
Hadi.
Ben unuttum da.
1, 2, 3.
Yiyoruz mu?
Abi 15 dinar oldu harbiden belli amına koyayım.
Kanka boş amına.
Bir şuna bak.
Oğlum bir insan hiçbir şey yer mi?
Bir
Hiçbir şey yedim az önce.
Bak bundan hem çok daha az. Tadı kötü.
bayağı sosu az bayağı.
Tadı çok kötü.
Baya... Bu arada bu Makedonya en ucuz atıştırmalıklar listesi amına. Pahalı cips almadık biz. En ucuzlarını seçtik.
Ha harbiden nerede ucuz varsa gittik onu aldık.
Aynen. Bu en ucuzlar bunlar.
Ender gelsin.
Bu arada Yusuf bizden iğreniyor diye Yusuf şişe getirdi. <laughs> Al amına koyayım.
Biz bu adamla bir de aynı...
Ender dik.
Ya.
Allah çarpsın camsil gibi. <laughs> Kanka. Oğlum bu camsil değil mi?
Kokusuna bakayım.
Allah çarpsın camsil
Hayır limonata yazıyor ama üstüne.
Lan kavun var üstünde.
Güzel bu arada. Normal.
Gazlı su gibi lan. Bir şey yok ya, ben acı verin.
Hoca bunu içmiş.
Ben beğendim ya.
Su demiş bize.
<laughs>
<laughs> Hoca bunu. Oğlum harbi gazlı su gibi lan.
Arkadaşlar orada gazlı sular var. Normal su bulamıyorsunuz.
<laughs> Oğlum YouTube'a attım bunu, hoca da izledi Zuhal Hoca.
Su depolayın gidin. Güler bence o da.
Güler ama.
20'şer litre su alıp geldik.
Atmayın lan çok
<laughs> Öyle su taşıyordum lan.
<laughs> Çantada benim
küfür etmesen iyi ha.
Sen sabahtan beri içinden geçtin.
<laughs>
<laughs> Ahlak bekçisi oldum. Onu da işte.
Oğlum
var, denize uçsak şey olur. <laughs> Daha çok izlenir.
<laughs> Oğlum demir ya.
komik olmaz, az önce düşüyordum.
Tamam hadi bir tane içelim var.
Bunda ne varmış? Tropikal diyor.
Oo baba bu.
Tropikal meyve. Fanta ama bu da.
Bunu ben
Amına koyayım, mal mıyım ben?
<laughs>
<laughs> Oğlum sallama o zaman bak. Bir şey yapmış.
Ya Mehmetcan yapma.
<laughs>
<laughs>
Abi yaramıyorsa içmeyeceksin.
Tamam yeter yeter, size kalmadı.
Kanka kaldı ya.
Bunu ilk ben deneyeceğim.
Evet.
Bakın güzel bir şeye benziyor.
Tokuşturun kanka, tokuşturun.
Yarasın sağlığına.
3, 2.
Nereye koydu ama bitirecek.
Diğeriyle içeriği aynı, sadece aromasını farklı damlatmışlar.
Evet kesinlikle katılıyorum ve bu daha güzel. Ben bunu daha çok beğendim.
Ben ikisini de standart Fanta'dan daha çok beğendim.
Kanka içmem ben bunu. Çok şekerli.
Ben ye içmem.
Çok.
Oğlum her boku içiyorsunuz, Fanta'yı mı içmeyeceksiniz?
<laughs>
Ya Fanta dediğin sarı koladır.
Ben bu garip lan.
<laughs>
<laughs> Abi bak doğru söylüyor o da. Ya tropikal
Şöyle söyleyeyim, inşaat tecrübesi olan var mı?
Ben.
ben.
İnşaattaki sarı kolanın nasıl enerji verdiğini biliyorsunuz herhalde, değil mi?
Oğlum bir de farklı tadı var.
Son damlasına kadar.
İnşaattaki sarı kolanın tadı farklı.
Şimdi inşaatta çalışan dayılara bundan götürdüğümüzü düşün, 1,5 litre keser mi?
Ne der biliyor musun?
Ne der?
Hocam senin ben şimdi burada aynen bana sarısını getirseniz.
Sarı kola getiriyorum.
Tropikal ne oğlum? İnşaatı sana tropikal mi verdin?
Bu videoyu biplemek uzun sürecek bu video.
<laughs>
<laughs>
Siyah getireyim diyeyim. Olmaz abi.
Sarı.
Sarı.
Niye?
Sarı kola.
Bu arada siyah da enerji veriyor ama sarının yeri bir başka.
Bambaşka.
Öyle de tabii benim fazla inşaat tecrübem yok.
Bunlar kaç kişi geliyoruz oğlum?
Benim de inşaat değil de peyzaj gibi düşün.
Benim inşaat var ya, amelelik çok yaptım.
Ama bizim demek ki peyzajda siyah kola daha önde geliyor. İş şeyde sizin orada.
<laughs> Bizim abi.
Bizimki biraz da elit.
Bizim amelelik.
Ya ben tarım işçiliği konusunda max tecrübe bende orada.
Ama senin de oğlum iş çok çok iş. Sizin de sarıdır.
Ya sürekli güneş altında ya. Sarı değil ya.
Senin ne kola?
Sağlıksız olan her şey olabiliyor. <laughs> Sarı, beyaz, kara. Kara kola dedikleri Pepsi veya işte Coca-Cola olabilir.
Ha, kara kola diyorlar ha.
Kara kola, sarı kola ve beyaz yani.
Hadi ya.
Beyaz yani fix Sprite ya da Fruko.
Ama şunu niye sakladın lan? Çıkar da yiyelim.
Ama hardallı şey hot doglu dediniz
Ben çok beğendim.
Nasıl beğendin oğlum?
eminim.
Beğenmedik biz onu.
Evet de.
Gitar nerede gitar?
Getirmedik.
Niye?
Kanka video çekiyor.
Ne videosu?
Tadım videosu.
Makedonya atıştırmalıkları deniyoruz video.
Abi gitar nerede?
Gitar yok.
Gitar yok.
Abi gitar getireceğim dedim ben sana.
Vallahi gitar getirmedim.
Para nerede?
Ne parası?
Müşteride.
Müşteride.
Gitar nerede?
<laughs> Odada.
Müşteride.
Para nerede? Yarın verecekler.
Yarın verecek.
Abi ha, gitar alıp gelelim mi?
Abi al. Sen gitar getirmedin mi?
Ne, o da kaç? <laughs>
Oğlum pardon ya, ağzımda cips vardı.
Abi.
Vallahi yanlış oldu, kusura bakma.
Ha.
Kanka siklet zaten bir saate kaçta hoca sikecek bizi.
Kapatıyorum ben bunu o zaman.
Ne? Ne sikecek oğlum bir şey mi?
Hayır dur kapatma, manzara göstereceğiz.
Etrafı göstereceğiz evet.
Ha.
Hayvan gibi kapatıyorsun ya.
Almayalım mı?
Kanka yarın yaparız ya.
Kanka ayıbın amına koyayım.
Dur misafir.
Ne yapıyorsunuz?
Aa, Burak bile gelmiş.
Uğur abi
Uğur abi nasılsın?
İyiyim.
selam vermek ister misin abi?
Siz nasıl? Merhaba.
Abi iyi misin?
Merhaba.
İyiyim, gayet iyiyim.
İyi abi.
Gitar getirmiyorsunuz mu?
Ver.
Oğlum düşüyorsun lan.
Aybars.
Oğlum burada yapma onu. Merhabalar.
Etrafı göstersene.
Etraf Ayvar.
Deniz.
Ohri Gölü.
Şöyle yeri göster.
Yer.
Bu ortam gitarsız olmaz abi.
Ha iskele.
Bir de yerle bir beni göster.
Abi şuraya baksana.
Eyvah eyvah.
Çok güzel görünüyor.
Öyle yani.
Ender'i al, Ender'i.
Güzel bir
Ama biriniz oraya tutuyor, biriniz bana tutmayalım.
Ender'i al. <laughs> Ender'i al.
Ender alayım.
Bir de yerle bir beni göster.
Şöyle bir şeyler falan.
Hadi. Şimdi ben şunları yiyeyim.
Evet ya, burası da gitarsız olmazmış.
Da böyleydi.